Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi meyhane maskotunu yeniliyor. Bu maskotları, yani kendi hazırladığımız maskotları sizin için oylamaya sunuyoruz. Klanın maskotunu ve rengini siz seçeceksiniz. Bu uzun süredir kullandığımız hatırı sayılır bir maskot. Meyhane ile özleşmiş bir maskot. O yüzden bunu da oylamaya koymak istedik. İsterseniz yine bu kalabilir. Bu ikinci maskotumuz. Bu üçüncü. Bu dördüncü. Bu da beşinci. Bu maskotları sayfada paylaştığımız linkten oylayabilirsiniz. Maskot ve klanın rengi arkadaşlar. Klanın rengi de oylamaya tabi tutuluyor. Yeşil, kırmızı, mavi 3 seçenekten. 3 seçenekten birini seçeceksiniz arkadaşlar. Bakıyoruz, kırmızı önde gidiyor. Yine maskotlarımız oylamaya tabi. Buradan 5 maskotu oylamaya koyduk. Sonuçlarımıza bakalım. Şu anda oylama ne derecede gidiyor? Evet, logo 2 önde gidiyor. Viking logosu 3 oy almış. Bakalım 3. oylamamızda ne var? Evet, 3. oylamamızda 3. olarak bu gidiyor. 4. maskotumuza bakalım hemen. 4. de hangisi varmış? Evet, bu da gayet hoş bir maskot. Hemen 5.'ye bakalım. Sonuncu hangisiymiş? Bu da gayet hoş bir maskot olmuş. Evet, birinci de ayılı olması gerekiyor. Evet, birinci bu gidiyor arkadaşlar. Oylarınızı bize sunabilirsiniz. Oylarınızı bekliyoruz. Linkler sayfada. Linkleri sayfaya koyduk. Sayfamızın linki /meyhane gaming. Oylarınızı bekliyoruz.